Sabiha Gökçen'i bir kahraman Türk kadını olarak anlatmak istedik. Hem Cumhuriyet tarihindeki o devrimler, dediğiniz gibi devir, önemli bir dönemi anlattık. Hem de havacılık tarihine biraz dokunmuş olduk. Yani Türkiye teknoloji tarihi de girebilir bunun içine. Önemli bir dönem oldu. Sabiha Gökçen benim için çok şey ifade ediyor. Yani öncelikle kadınları, yani benim için bir rol model. Çocukluğumdan beri öyle. Ve kadınlar için de çok önemli bir rol model olduğunu düşünüyorum. Türk kadınları için de. Çünkü hem mesleğindeki profesyonelliği, daha doğrusu kariyeri, hem uluslararası başarıları, hem de yani yaptığı, ifa ettiği görev çok üst düzey. Yani 1930'lar dünyası için, Türkiye'si için çok özel bir durum. Yani çok özel bir görev. Ama dünya için de öyle. Yani dünyada kadınların pilot olamadığı, <laughs> savaş pilotunu bırakın, pilot olamadığı, araba kullanamadığı, doğru düzgün meslek sahibi olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Yani 1900'lü yıllar kadınların özgürlük savaşının verip seçme seçilme hakkının alındığı, yeni yeni meslekler ve konumlar sahibi olduğu ve bunun için mücadele ettiği, yani 18. yüzyıldan itibaren, yani 19. yüzyılın başından itibaren, 18. yüzyılın sonundan itibaren bütün dünyada, İngiltere'de, Amerika'da, Avrupa'da çok büyük mücadeleler var ve biz 1934 yılında kadın haklarını aldığımızda hemen İngiltere ile birlikte, İsviçre 1970'lerde, yani Avrupa'daki en ilk kadın haklarından birine sahibiz. Ve Sabiha Hanım 1935 yılında uçmaya başlıyor. Yani böyle bir özel bir dönemden bahsediyoruz. Belgesel öncelikle tam anlamıyla 5 yıl sürdü. İlk 2-3 yılı preprodüksiyon dediğimiz araştırma ve çekimler için hazırlık. Araştırma da uluslararası boyutta bir araştırma olduğu için bizim gerçekten bizi biraz zorladı. Yani o kadar kolay bir, yani basit bir şey değildi. Yani sadece Ankara, İstanbul'un kütüphaneler, arşivler, Sabiha Hanım'ın hani ailesi belki hani bilgileri, yani Sabiha Hanım'la tanıştım tabii ki. Ve onun Türk Hava Kurumu'ndaki bütün o şey, yani geçmişi, araştırmaları ama global boyutu da var. Yani hani çok ciddi bir şekilde Amerika, Rusya, Balkan ülkeleri ve Fransa'da çekimler yapmak için önden açık araştırma yaptık. Tabii sponsorlarını bulmakta bir o kadar zamanımızı aldı, yani bir 3 yıl. <laughs> Onları 3. yılda ana sponsorumu bulacak, hani büyük sponsorları bulacak seviyeye ulaştım. İlk 2 yıl kendi kaynaklarımdan Kültür Bakanlığı desteğiyle başlayıp, tabii bazı şeyleri riske alarak, yani bir yapımcı önce kendi yatırımını yapması gerekiyor. Kredi bile kullandım <laughs> ama sonra sponsorlarım olunca hepsi güzel bir Yani bu güzel güzel bir süreç başladı ve çekimleri gerçekten bütün o yurt içi, yurt dışı tamamlamış olduk. Çekim yerleri İstanbul, Ankara, Eskişehir, öyle söyleyeyim. Amerika'da, Washington'da ve San Francisco'da, sonra Rusya'da ve de Fransa'da, Paris'te Le Bourget Havalimanı'nda bir pilotla çekim yaptık. Üç tane yabancı var, diğerleri Türk. Havacılık önderleri var, Sabiha Hanım arkadaşları var. Hava Kuvvetleri komutanlarından Türk Hava Kurumu'nda görevli pilotlara kadar, Sabiha Hanım meslektaşlarına kadar birçok kişiyle röportaj yaptık ve Sabiha Hanım hayatının her aşamasına dokunduk sanıyorum. Yani o tabii yani elimizden geldiğince her şeyi içine koymaya çalıştık, öyle söyleyeyim. Güzel anıları da yakaladık ve onları da içinde görebilirsiniz. Yani Sabiha Gökçen belgeseli şimdi yani tam bir kadın kahraman hikayesi aslında. Sabiha Gökçen belgeselinde Cumhuriyet tarihi bize daha yakın olduğu için destek bulmak ilk başta biraz ön yargılarla uğraşsam da Ankara'da özellikle bakanlıklar, işte hava kuvvetleri, yani bakanlıklar derken Kültür Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, bu bütün bakanlıklarda görüşmeler yaptım. Çünkü yurt dışı çekimleri de olduğu için özel izinler almam gerekti. Hem Hava Kuvvetleri'nden, Genelkurmay'dan, Dışişleri Bakanlığı'ndan ki yurt dışı araştırmaları, çekim araştırmanın profesyonel olması için oradaki büyükelçilikler, konsolosluklarla resmi muhatap alınabilmek için. Bunlar hep profesyonel süreçlerdir bilirsiniz. Yani öyle hani ben gittim geldim hani çekim yapıyorum diye olmaz. Önden çok ciddi yazışmalar yapmanız gerekir ki sizin yolunuzu açsınlar. Hem yabancı misyon hem kendi ülkenizin temsilcileri açısından. Evet, süreç bir süre sonra çok keyifli ilerledi ama sponsorları buluncaya kadar biraz sancılı bir süreç yaşadık tabii ki. Yani bu projelerin olmazsa olmazı gibi bir şey. Maalesef öyle bir ülkede yaşıyoruz. Keşke belgeseller bu tarihe çünkü kayıt bırakıyorsunuz. Bu yaptığınız bir ulusun hafızasına hizmettir. Yani bir kültürel hizmettir, sanatsal hizmettir ve sizin yaptığınız iş bir evet tarihe kayıt bırakmaktır. Çok güzel söylediniz onu. Bunun sorumluluğuyla çalışıyorsunuz. Ama bunu takdir görmek kısmında biraz zafiyetimiz var bizim ülke olarak. Ben bunu söylemeden edemeyeceğim. <laughs> Şöyle, ben projeye başladığımda bir süre sonra pilotlarla çok vakit geçirmeye, hava Türk Hava Kurumu'nun iki tane binası vardı. Bir Ulus'ta, bir de Ankara'da Etimesgut'ta Türk Kuşu binası. Onlar planörcülük ve yüksek planörcülük eğitimi verirler. Ya şöyle bir şey vardı. Çocukken babam her yaz başında şöyle derdi. Küçük bir kız <laughs> çocuğuyken. Seni bu yaz planör okuluna paraşüt okuluna göndereceğim. Paraşüt ya da planörcülük eğitimi. Türk Hava Kurumu'nun kursları meşhurdu biliyorsunuz. Yani hani daha önceden itibaren çok meşhurmuş babamların çocukluğu zamanında. Ama bir türlü kısmet olmadı. Yani pilotluk, ben daha sosyal zekası yüksek bir çocuktum. Daha teknik mühendislik gibi, yani pilotluk gibi bir şeye çok yönlenmedim de daha çok sosyal, yani okumaya da çok meraklıydım, araştırmaya da çok meraklıydım. Sonra da uluslararası ilişkiler okuyup yapımcılık eğitimi almak, yani basın yayın üzerine master yapmak, belli bir seviyeye, yani o vizyonu oluşturabildim lisedeyken ama pilotluğu Sabiha Gökçen'e başladığımda bir süre sonra bana böyle teklifler geldi. Yani sen de pilot olmalıymışsın, ister misin? Türk Kuşu'nda biraz eğitim almak ister. Hatta Amerika'ya çekim yapmaya gittiğimizde 2. Dünya Savaşı pilotuyla Sabiha Hanım'la da aynı uçağa uçmuş. Walter Aircraft, Amerikan uçağıyla. Sabiha Hanım da onunla son uçuşlarını yapmış. O mesela o pilot lütfen burada kalın dedi. San Francisco'da, San Francisco'da Nut Tree Airport, onu biliyorum. Wine Valley'in olduğu yerde yaptık çekimi. Duncan Miller lütfen dedi burada kalın ve sizden ücret istemiyorum dedi. Çünkü adamın kendi uçakları vardı. Çok ilginç bir anımız var, yani onu söylemeden etmeyeyim. Kendi uçtuğu uçakları satın almış. Sonra çok zengin olmuş ve iş adamı olmuş ve sonra kendi İkinci Dünya Savaşı'nda uçtuğu uçakları satın alıp onları yenilemiş ve kendine küçük bir küçük havalimanında küçük bir yer yapmıştı. Hani kalırsanız size pilotajı öğretebilirim dedi. Kalın bir iki ay burada dedi. Ama böyle bir şey söz konusu değildi. Ben ve yönetmen ve başka yönetmen arkadaşımla birlikte oradaydık. Süremiz kısıtlıydı. Çekim yapmamız gerekiyordu ve hızlıca Türkiye'ye dönüp araba kiralamışız, kamera kiralamışız. Yani birçok ekipmanımız yanımızda ya da süremiz kısıtlı, paramız kısıtlı. Öyle bir şansımız yoktu. Ama böyle teklifler aldım.